Alırım aklınızı, alırım. üç kişi. Seri katil olacağım birazdan. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bomba gibi bir Zula bölümüyle sizlerle beraberiz. Ekipten arkadaşlarım da yanımda arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Eyvallah kardeş, hoş bulduk.
bulduk baba.
Yeni bir güncelleme geldi biliyorsunuz. Zula bizi güncellemelerle hiç yalnız bırakmıyor arkadaşlar. Son gelen güncellemeyle silahlarımızı alt seviyeye kadar yükseltebiliyoruz. Yeni e, arkadaşlar karakterler geldi. İki tane El Patron ve Şahram. Bugün hiç yapmadığım bir şey yapacağım daha önce arkadaşlar. Deste açacağım. En çok sevdiğim silahlardan bir tanesi biliyorsunuz A K kırk yedi. Hemen buradan on tane A K kırk yedi destemizi açalım. Nadir. Destansı. Transform. Destansı A K kırk yedi. Abi en çok istediğim şeyi ilk çıkarttım ya. Süper. Transform A K kırk yedi. Mükemmel. Devam ediyoruz abi. Abi en çok istediğim şeyi ilk çıkarttım ya. İnanabilir misin ya?
Hadi iyisin yani bugün.
A K kırk yedi Meksika geldi. Güzele benziyor. Hemen tekrar açalım. Abi A K kırk yedi bu silahta çok şey, bu oyunda çok güzel. A K kırk yedi beyaz kurt. A K oh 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 güzel. Hemen devam edelim. Hadi oğlum bir tane daha. Nadir, seyrek, yaygın. Güzel, devam edelim. Bir tane daha çıkarsa mükemmel olacak. Seyrek, nadir, seyrek. Gülücük çıktı. Hilmi sana gülüyor. Bir tane daha açalım hemen hızlıca.
Vay, bana göz kırpıyor.
Nadir, seyrek. Güçlü ayı çıktı. Bizim Çağrı'nın arkadaşı herhalde. Hemen biliyorsunuz bizim ekipte Çağrı var.
Olabilir olabilir. Kış, kışlık arkadaş.
Niki bir ayı yani. Horoz varmış vay. Devam edelim hemen.
Kendisi de.
Efsane geldi bir tane. Göremiyor mu? Ha, göremiyoruz onu. Devam edelim hemen. Açalım. İki tane kaldı. Hadi oğlum bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi son.
Hadi.
Hadi son. Haydi be. Neyse ama ilk sevindirdi. Çok sevindirdi. Bak şu asabi köpek de on numaraymış ha. A K kırk yedilerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kabusa geçelim. Birazdan da diğer on numara kartımızı açacağız destemizi. Efsane çıktı. Kabus. Kabus çok severim ben. Hadi bakalım. Devam edelim. Efsane geldi bir tane. Ne geldi? Lazer geldi. Devam ediyoruz yine. Zaten ben niye şaşırıyorum ki? Kabus garantili zaten bu. Efsane geldi yine. <laughs> Lazer geldi. Güzel. Devam edelim. yedi tane kaldı. Bakalım şimdiki efsanemize ne var? Desen geldi. D S R bir güzel. Kullandığım bir silahtı biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi güzel bir tane daha. Devam ediyoruz. Geçiyoruz hemen. Hadi beş tane kaldı. Bu bende vardı zaten. Desert Eagle kabus. Kullanmıştım biliyorsunuz bir önceki videolarda arkadaşlar. Bakalım şimdiki efsanemizde. Güzel. U T S on beş. Devam edelim. üç tane kaldı.
Lazer. Desert Eagle lazer çıktı. Bak ben bunu kullanırım. İşime yarar. Refleks U T S on beş. Hadi bakalım. Son. Hadi bakalım ne geliyor. Hadi bu da Hilmi'ye. Aa!
Hadi benim için.
Scarlet kabus. Güzel, tamam. Şimdi süper platin deste, efsane desen garantili deste. Efsane desen garantili destemizi açalım arkadaşlar. İki tane efsane geldi. Oo güzel. Sultan D S R bir altın geldi arkadaşlar. Hemen tekrar devam edelim. Bir şey çıksa ya hadi. Efsane yine kabus. Tar yirmi bir. Devam et abi. yedi tane kaldı. Yine bir tane efsane geldi. Vay, en başta güldürdü. Hadi devam edelim. Hadi bir destan. Ah destansı!
Of be.
Hacı.
Sonunda.
Ah buna da
<laughs>
Helal olsun.
tamam dur onu sonra açacağım. Dur altın gerekiyor görmek için. Aa iki tane efsane. Mekatronik. Viper susturucu. Hadi bakalım. beş tane kaldı. Efsane bir tane. A K kırk yedi kabus. Güzel.
Hadi bir daha.
Hadi koçum. Efsane bir tane. Dehşet geldi. M dört altmış sekiz. Devam et. Efsane desen. üç adet kaldı. iki tane efsane geldi. Hmm, Fatih altın. Güzel. Desert Eagle. Mekatronik. Devam et. Efsane bir tane geldi. Hmm, Vektöre Raptor geldi. İyi. Hadi son. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be. Bir tane efsane.
Be.
Horoz geldi desen hadi bakalım. Şimdi bunları açmayalım arkadaşlar. Açalım mı? Açmayalım. Platin deste var. Renkli. Biz oyunumuza devam edelim. Bugün arkadaşlar Persepolis haritasındayız. Haydi bakalım. Haydi koçum benim. Kardeşim benim transformum. Göreyim seni. Konuştur kendini. Persepolis haritası. Bu haritayı çok sevmiştim biliyorsunuz.
Yok, ne yapıyorsun bizim orada?
Önceki güncellemede oynamıştık arkadaşlar. Lan sen nereden geldin? Dur ben bunlara bir şöyle bir de özel bombamdan atayım, şöyle çarptırayım. Hem kör olsunlar. Allah tam transform sesi de efsane. Aha. <gasps> Seni gördüm ama sonunda gördüm. Bana ne?
Aa, alırım aklını.
Aklım gider aklına. Bak şimdi ben sana ne yapacağım. Oğlum adam buraya gelmiş. Alırım aklınızı, alırım. Üç kişiye. Seri katil olacağım birazdan. Kasap oldum kasap kardeş, ayırdır lan şekliniz kime?
Oh.
Körler körler devam et.
Ah beni öldürdün.
Aa kalbim. Bu ne la?
üç kişiye.
Vallahi Emre kasaba bağladı.
Arkadaşlar Zula'yı ücretsiz bir şekilde video açıklamasına indirmeyi de unutmuyoruz değil mi? Hadi bakalım. Hacı. Ayıkıyorsunuz mu lan?
I Q'm kardeş, I Q'm.
Hacı. Ben bu haritada çok süper oynuyorum ha. Anam anam bomba.
Bu harita bomba oldu ya.
Buralara çıkmıyor mu lan? Lan dur şuraya tırmanıyorduk ya.
Kardeş bizde öyle I Q mü? Lan Mete kaç canı kaldı, Allah seni on dokuz yemiş.
<laughs>
Asist kralı da oldum oğlum, hepsini oldum lan. Hemen bir kör edelim sizi. Uf.
Ah be. Öldüm.
Vay arkadaş, var mı lan öyle mekan basmak?
Lan bir sağına bak, sağına.
Baksanız da fayda etmez kardeş, biz seri katiliz ya. İkiniz mi kardeş? Siz ne ayaksınız lan? Oğlum. <laughs> İşte bu A K kırk yedinin gücünden bahsetmiştim zaten size daha önce arkadaşlar. A K kırk yediyi çok seviyorum ya. Ne oldu? Hani gelmiyorsunuz? Hop. Uuu vuruyordum vallahi. Baba birinci. Büyük farkla birinciyim hem de. Vallahi çok büyük farkla birinciyim arkadaşlar. Ben biliyorum bu işi. Dediğim nazar değdi.
Ya ne haber?
Görürsün birazdan. Bekle orada. Gelirim oraya.
Gelirim oraya.
Ula ula. Beyzi basmaya gittim oğlum. O kadar yürekliyim lan. Baba hala birinci tabii ki. Birazdan silahımı değiştireceğim.
Vay arkadaş.
Ana! Hemen silahımızı değiştirelim de Scarlet'in tadına bakalım değil mi arkadaşlar? Scarlet'i de biliyorsunuz çok güzel kullanıyorum ben. Ha orada adam var. Beyler niye buraya sıkıştı bizim adamlar ya? Bizimkiler korkak oynuyorlar.
Hı.
Fark attım ya. Fark attım. Fark. Fark var. Bente ile benim aramda kocaman bir fark var.
Geliyorum oraya.
Bomba.
Uley!
Dur lan ben A K kırk yediye tekrar geçeceğim.
Arada kaldım.
Görürsünüz siz şimdi. Yetişecekler yoksa bana. He ne oldu he? Allah be. Harcarım oğlum hepinizi. Siz kör olmuyorsunuz mu ya?
Yazık hep olan strong oluyor yavrum ya.
Vallahi ya.
Allah.
Uley!
Ula ula atamadım. Bak şu Raptor orada ne yapıyor? Saklanmış da. Oh! Oh! Baba hala birinci baba. Hayırdır yeğenim, nereye gidiyorsun?
Allah! Lan korktum.
Ah be.
Üç kişi.
Adam kesiyor ya.
Üstten geliyorlar.
Allah oğlum. <laughs>
Hep üstten geliyorlar, üstten.
Oo! Arap Celal.
Ya ya.
Oğlum ama var ya süperim ya. Süperim ya. Kral benim.
Diyorum oraya saklandığını.
Nasıl maçı kaybettim?
Yes be! Yes be!
Bizim takım hiç mi adam öldürmedi ben birinci olduğumda? Arkadaşlar eli saf lütfen biraz adam öldürün ya şurada.
<laughs>
Ya şimdi senin kadar güzel oynamıyor.
Evet arkadaşlar güzel oyundu. Sizlere teşekkür ediyorum. A K kırk yedi de efsane oldu. Özellikle Transform'la beraber efsane oldu. Siz de video açıklamasından Zula'yı ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı beğenilerinizi mutlaka bekliyoruz. Bay bay.